İsmim Muharrem Koyun. Çorum doğumluyum ben. Çorum Alacakoyunoğlu köyünden doğumluyum ben. E, iki bin yılında biz Ankara'ya geldik. Baba mesleğiydi bu. Bu marketçilik. Babam bin dokuz yüz yetmiş yıllarında Ankara'da Etik Ayvar Yükseltepesi'nde yani marketçiliğe başlamışım. Ben istemiyordum, sevmiyordum bu işi. Çünkü e, bayağı bir yıpratıcıydı. Ben çocukluğumu yaşayamadım, oynayamadım pek. Hatta kardeşlerim de kaçıyorduk. İnşaata yöneldim. Hızlıca geçişim ben buraya. İnşaatta işte abi yana, bar bu yana derken işte yurt dışı, şura bura bir koşturduk. Geldik buraya, bir sıkıntılar yaşadım Ankara'da. Çıktım geldim buraya. Alelacele. Turgut Reis'te bir kuru yemiş dükkanı açayım dedim ben. Turgut Reis'te Ongun kuru yemişi açtım ben. iki bin yılında. Kızıma bir tane e, spor mağazasına gidip bir ip almam gerekiyordu. O anda ben kuru yemişi aç, e, açmamıştım. Çünkü bir su aldım. Ben de o zamanın parasıyla daha sıfırlar atılmamıştı. Altı sıfır atılmamıştı. yedi yüz elli bin lira Bodrum'da suya para aldılar benden. Dedim bu ne ya? Biz Ankara'da yani. yüz bin lira alıyorduk. yedi yüz elli bin değil yani.
Evet.
yüz bin lira alıyorduk suya. Bu ne yani? Yani yetmiş beş bin lira, yüz bin lira alıyorduk yani bu kadar şey, yani su bu kadar pahalı değildi yani. Canım çok kızdı. İşte bu kuru yemişe de başlayınca ben babam mesleğine geri döndüm. Suyu ben yüz elli bin liraya sattım. Milletin yüz elli bin liraya sattığı suyu. Derken en son suyu ben iki yüz elli bin bundan iki sene öncesine kadar ben suyu yine iki yüz elli bin, şey, iki yüz elli kuruşa satıyordum ben. yirmi beş kuruşa.
yirmi beş kuruş. Evet.
yirmi beş kuruşa satıyordum ben. Bu son sıralarda işte bu petrol, Rusya'nın krizine savaşından dolayı petrol sıkıştırınca işte ham madde gelmeyince suyu mecburen biz de yukarılara çektik artık yani. iki liraya kadar çektik rakamları suyu. Bu şekilde başladı yani. Ben o suyu o yüzden yani yirmi beş kuruşa sattım. Ben bu su yirmi beş kuruş beni nerelere taşıdı biliyor musunuz? Bu su beni Marlboro satışlarında Türkiye'de ilk yirmi beşe soktu. Philip Morris beni şeref konu olarak Macaristan Grand Prix'sine çağırdı. F bir yarışlarına yıl iki bin dörtte. Gel dedi, konuğum oldu. Barrichello ve Schumacher'le beraber dedi. Otel Kempinski'de seni ağırlayayım dedi. E dedi, pasaportlarını imzaladı. Tamamını e, masraflarını Philip Morris karşılamak üzere biz yola düştük. Gittik. Bir hafta orada Otel e, Kempinski'de e, Michael Schumacher'le ve Barrichello'yle beraber bir e, F bir yarış anımız oldu yani. Aynı zamanlarda gene Nestle satışlarında Türkiye birincisi saçıldı. Ve çok yoğun çalışıyordum. Çok yoğun çalışıyordum. Günlük bin iki yüz bin üç yüz ekmek satıyordum yani. Yine ekmekte de rekabet vardı bende. Her şeyi dip fiyat satıyordum ben. Sigarada, bir paket sigarada elli kuruş kar etmeye göz alırken suda niye elli kuruş kazanmıyor? Ben onu anlamıyorum arkadaş bu esnaflarının. Neden? Neden yani? İnsanların doğal ihtiyacı neden? Neden yani? Sigaradaki kar marjına tahammül ediyor da suya geldiği zaman yüzde beş yüzden, yüzde binden su satıyor. Neden?
Yüzde yetmiş beşine, yüzde yüzüne satıyordum neredeyse ya. Suyu ben gene bir lira yetmiş beş kuruş alıyordum. iki lira elli kuruşa satıyordum ya. bir lira elli kuruş aldığım dönem de oldu yani. Gene iki lira, iki liraya satıyordum o zaman yani. Yani korkunç fiyatlara sattılar. Al ben altmış liraya satıyorum suyun kolisini, yirmi dört lira. Bak yılbaşına kadar bir şey. Şimdi millet şu anda bu suyu yüz yirmi lira alıyorlar. yüz yirmi liraya alıyorlar. Yani demek istediğim şu. Sen insanlara bir şey verirsen insanlar da sana veriyor. Ben hızlı satıp az para kazanarak yani hepsinden burada bende on bir bin kalem mal vardı. Hepsinden damladığını düşünsene yani. bir lira değil de hepsinde on kuruş damladığını düşün. Ne yapar on bir bin kalem malda bize? Güzel bir para yapar değil mi? Allah bereket versin. Evimizi aldık. Çocuklarımızı okuttuk bak. O kızım bir üniversitesinde okuttum. Oğluma dedim ya yurt dışında okuttum. E derken evim yoktu burada. Evimi aldım. Bir evimi de aldım. Dükkan mülkiyetini aldım. Memlekette aracılarımı aldım ben. Ama son zamanlarda son dört yıl bu pandemide, pandemide beraber yani çok hızlı erimeye başladık biz. Çok hızlı. Yani bir e, yaptırımlar gelmeye başladı. Bir zamlar geldi. Yani ben anlayamadım. Firmaların yaptığı zamlara yetişemedim. Ben alıyorum ürünü on beş gün sonra, yirmi gün sonra tekrar bir ürün alıyorum. E, sattığım ürünün parasını veriyorum. Ürünü geri yerine koyamıyorum. Gelmiyor, ürün gelmiyor. Üzerinde durmadan para ayırmak zorunda kalıyordum. Yetişemedim zamların hızına yani. Ve bunlar bizi artık içeri almaya başladı. Ve insanların inanın ki artık alım gücü kalmadı, bitti. Bitti. İnsanların alım gücü yok artık. Yani. Ben dedim ya gücümü bankadan alıyorum demiştim yani. Buraya diyemedik herhalde. Az önce biz muhabbet ettik kendi aramızda da. Ee, ben firmalarda ürün alırken yüklü miktarda konuşurdum. Ve sağ olsunlar yani hepsine de ayrıca çok çok teşekkür ediyorum bütün firmalara. Hiçbiri de beni üzmedi. Kesinlikle hiçbiri de benim için para muhabbetine bile girmedi. Ee, bana olabilecek, olabilecek en dip fiyatları bana e, verdiler yani. Hep yanında yer aldılar. Çünkü ben aldığım zaman yani on marketin, yirmi marketin alabileceğim malı birden alıyordum yani. Amacım insanları üzmemekti yani. İnsanları üzmemekti. Ne yapıyordum burada aldım yüzde on, yüzde yirmi beş, yüzde otuz iskontoları ürünlere yansıtıyordum. O yüzde otuzluk iskontoyu düşünseniz. Neredeyse fiyatın üçte birini ben, üçte birine indirim yapıyorum. Ne yapıyordum? Gerekirse kendi kâr marjımda da ödün veriyordum. Çünkü zincirlere sokmamaya kafaya koymuştum insanlara. Bir tek zincirler ucuz satacak diye bir yoktu. Zincirler hiçbir zaman benim düştüğüm fiyatlara düşemedi.
Düşürmedi yani. Ne yapıyordum ben? Bir kez buradaki topladığım parayı ben gücümü kredi kartına taksit yaptırarak. Ha bu da esnaflara yani okuyanlara, esnaflara ders olsunlar. Kredi kartları yani şu andaki hepsi gerçi taksitleri kapattılar da. E, kredi kartlarına taksit yaptırarak malı hızlı bir şekilde eritip paramı toplayıp vadeli de değerlendiriyorum. Burada kazanıyordum ben. Müşterimde kazanmıyordum, tüketicide kazanmıyordum. Çökmedim ben tüketiciye. Tüketiciye hiçbir zaman çökmedim. Bütün kazancımı ben bankalardan temin ettim, tedarik ettim yani.
Peki bu zincir marketlerle bir nevi bir yarışa girdiniz ama burada da tavrınız halktan yana ucuz alsın diye başlattınız değil mi?
Tabii tabii ki. Tabii ki, tabii ki. Yoksa tam Kara Yalıkavak'tan katamaran işte değil mi? Bodrum'da kaç tane esnaf yani kaç tane ne bileyim müşterim var benim sürekli buraya gelip benimle alışveriş yaparlar yani. Yani düşünün yani bir katamaran gelip yani bugün rakamıyla yani ben geçen sene öbürkü sene geçen sene gelmedi bana. Gelmiş olsaydı geçen seneki günlük alışverişi bende iki yüz bin liraydı. Bizim eski çalışan B T X İnan gitmezdi firmalara. Bu çocuk yani şey çalışır, adını sen getir, e, tüccar olarak çalışır. Gelir malını hiçbir markete girmez, toplayamaz malını, benden toplar. Komple malını toplar, gider satışını yapar otellere, kentlik grubu olarak yani. A'dan Z'ye benden girer malını toplar, hemen satışını götürür, siparişini verir adamlara. Bir daha arkasından bir sipariş daha gelir onu toplar yani. Bunun gibi birkaç tane e, tüccar da vardı yani. Halk şu anda çok üzgün. Yani benim müşterim gerçekten yani ben de üzgünüm, ben de üzülüyorum. Yani artık ben yapamadım yani çünkü yapamıyordum ve belim ağrıyor. Artık yani bir de bir sıkıntı vardı yani. Dedim ya sattıklarımızı yerine koymadık, yetişemedim yani. Yani çok biz yoğun çalıştık günlük yani biz üç paletin üzerinde su satıyorduk. Selçuk Bey. Günlük üç paletin üzerine su satıyorduk. Düşünseniz üç palet suyu. Yani üç koli ben yani otuz koli sudan bahsetmiyorum. üç palet sudan bahsediyorum. Kaldırıp bunu bir dizip kaldırıp tekrar dolaptan çıkartın. Müşteriye sunun bir de müşteriye verin bunu yani. Hep emekti yani bu. A'dan Z'ye bir sürü ürün vardı bende. Bende sadece şarküteri kurumu e, zayıftı yani. Etmet yoktu bende. İlk aşılma vardı ama kasap e, bayağı bir zorladı beni. Maliyetleri yüksekti kasabın yani çünkü. Fire veriyordu. O yüzden kasabı kapattım şarküteri grubuna. Ve şey olarak e, tekel ağırlıklı ve temizlik gıda ağırlıklı çalıştım yani. E, Selçuk Bey yani bu adam ya ben alamıyorum diye e, müşterisine itirafta bulunuyordu. Akıl vermek gibi olmasın. Hı. Meslektaşlarıma benim yani. E, çünkü bazı meslektaşlarıma gelip ben alıp üzerine yani bunların e, bayilerin alkol kısmında bize tanıdıkları kar marjı yüzde yedi, yüzde sekiz. Yüzde sekizi zor bulur yani. Sigarada da yüzde beş, yüzde dört arasıdır yani.
Gelip benden alırdı. Birkaç arkadaş, marketçi arkadaşım. Üzerine yüzde yedisini koyup satardı. Yani yine o zaman ne olurdu? Oradan buraya kalkıp bana gelmezdi adam yani. Yakıt parasını hesaba koyduğu zaman zaten aynı hesaba, aynı masraflara denk gelecekti. Ama ne yapıyordu bazı esnaflar? Açgözlülük yapıyordu. Benim aldığım iskontoyu o da alıyor. Çünkü dönemsel kampanyalar çıkıyor. Ben de bu kampanyayı yakalıyorum ve yükleniyorum yani. E sen yani tamamını bu kampanyanın iskontosunu alıp kendin yiyeceğin, müşterinin yedisi ya, müşteri yani başka yere gitmesin değil mi?
Evet.
Neden yani açgözlük yaparsın? Bu adam senin veli nimetin ya, sana para getiriyor, ayağına para getiriyor.
Evet.
Ayağına para getiriyor. Ben yirmi dört sene Bodrum gibi evde bu müşteri beni ayakta tuttu. Bu veli nimet ya. Ben burayı iki bin yedi yılında devraldım. iki bin altı yılında ben yapmayacağım dedim. Turgut Tekstil'i kapattım. altı sene orada yaptım.
iki binli yılda Turgut Reis'i yaptınız, iki bin altıda buraya geldiniz.
Bir üç ay dört ay boş gezdim. Yapmayacağım dedim. Büyük konuşmuşum. Allah yine cezam verdi. Yine marketçi oldum o zaman da. Geldim buraya devraldım işte. Ee, oğlum iki bin altı yılında ben Ukrayna'ya götürdüm. Ee, okumaya oraya yazdırdım geldim iki bin altı yılında. iki bin yedinin e, üçüncü ayın on sekizinde de ben, ben burayı devraldım. Buraya yeni başladım. Kızım da Turgut Reis Amiral e, İlkokulu'nda okuyordu o zaman da.
Evet.
beşinci sınıflardan mı altıncı sınıflardan mı okuyordu kızım da o zaman da. İşte şu anda müşterilerimiz de yani gördükçe telefon ediyor. Neden diyor, neden diyor. Acil diyor oraya bir markete verin diyor. Biz diyor sizin kıymetinizi bilmemişiz diyor. Ben de çok üzülüyorum. Gerçekten üzülüyorum bakın yani. Ama artık yaş altmış ya. Yaşım altmış artık. Yapamıyorum artık. Bak o bilgisayar mühendisi mesleğimi yapacağım diyor oğlum. Kızım da mimar. Bak fakülte birincisi diyorum. Üç bölümün birincisi. O da mesleğini yapacak. Yeter artık yani. Onlar da niye yanımda kaldılar? Babam yalnız diye yapamıyor diye. Yaşlı diye çocuklar yanımdan ayrılmadılar yani.
Hangi kalemlerde daha çok zorlandınız?
Gıdada ve temizlikte yani. Gıdada yani çünkü alkolde indirim olduğu için bende alkol çok hızlı hareket ediyordu bende yani.